Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok mutsuz görünüyor. Neden derseniz PUBG'de hesabım gitti. Yani maalesef hesap gitti arkadaşlar. Neden derseniz bilmiyorum ama hesabım direkt gitti. Yani bayağı üzgünüm ve yani artık bayağı az video gelecek. Yani böyle tarz videolar gelecek. Yani siz yani artık YouTube şeyim gitti yani. Yani YouTube artık yani bırakabilirim, bırakmayabilirim. Yani yeni hesap da açabilirim PUBG'den. Ama o hesapta neler neler yapmıştım yani. O hesap bayağı özleyeceğim. Şu an bayağı üzgünüm. Yani o hesap gitti zaman oturdum ağladım gerçekten. Bakın vallahi ağladım. Yani o hesabı çok seviyordum. Ben ne yapacağım? Ne kadar siz abone olmayı, like atmayı güle güle.